Tamam. Asya. Gel. Bizimki küstü. Çok güzel. Geliyor Buğsem. Tekrar hadi. Ya şuvalesi
Senin kız tepkolik.
Buğsem hadi. Hadi bak gideceğiz şimdi hadi. Hadi. Hadi bir iki.
Hadi elinden tut.
Bir iki üç hadi.
Hadi bir, iki, üç.
Koş kim daha hızlı yapıyor? Köpekler. Hadi bakalım.
Ben seni
Hadi bir daha bir daha. Saat kaç aşkım? 41.
Saat 41 geçiyor.
Bir dakikamız var.
Ha. Bir saat oldu. Maşallah bir saat ne çabuk geçti.
Vallahi. Hadi Asya hadi hadi seni bekliyoruz. Bacağı acır ha.
Kayma şekli var. Özürlü gibi kayıyor ya.
Böyle kaldı.
Geç yukarı hadi koş.
Fiu, fiu. Buğsem hadi kay. Bak o da bize atacak. Hadi hadi Asya kay, kayın gidiyoruz hadi.
Ne oldu?
Tamam bu sen beni geçti.
Mesela seni geçti sen de koş onu geç hadi.
Hayır.
Bu nedir ya?
Ama bu tam beni geçti.
Hadi o zaman hadi hep birlikte bir kere daha kayalım. Hadi Buğsem. Buğsem hadi gel hep birlikte kayalım kızım. Şunu alsana ya nereye götürüyorum? Yak- yakala.
Asya beni bekle.
Gel gel Buğsem. Gel annem. Gel sen benle kay o annesiyle kaysın. Ah kafamı vurdum kızım ya. Of ya.
Dur anneciğim.
Uy yavrum. Annesi onu kucağına alsın.